Şimdi bak buraya takıldım. Bak buraya takıldım. Burayı söylemezsem dedim artık çok böyle şey olacağım dedim. İstersem linç yiyeyim, fark etmez. Hiç kimseyi de meşrulaştırmıyorum. Asena'nın yaptığını asla meşrulaştırmıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Hatta gidebilir de Survivor'dan. Umurumda da değil zaten ama şunu söylemek istiyorum. Bundan sonra bir konsey izledik değil mi? Acil Durum Konseyi. Acil Durum Konseyi'nde de Asena gergin. Hatta Acun abiyle böyle tartışma noktasına geliyor. Merve'nin konuşmalarına bakıyorum. Aynı olayları Merve şöyle anlatıyor. Ben yeteneği olan, sporcu kişiliği olan, çocuklarla diyalog kurduğum için, çocuklarla çok fazla yüksek sesle konuştuğum için sesim insanlara hoş gelmeyen filan bir şeyler anlatıyor. Annelik kelimesiyle ilgili yani söylememesi gereken bir onunla ilgili bir travmam var benim diyor ki ben de biliyorum o travmasını.
Evet, ben de biliyorum. Seyircilerimiz de biliyor.
Yani bu aynı Asena'yı ben çocuğundan dem vurmaması için eleştirmiştim ya bir gün, bir akşam. Belki izleyenler olmamıştır yani. Tam oylama esnasında çocuğundan bahsetmemesi lazım bence demiştim. Bahsedebilir ama bahset. Tam bu anda senin de travmandan bahsetmemen lazım sevgili Merve.
Aynen.
İki kere travmandan bahsediyorsun. Bir burada bahsediyorsun. Yaptığın bir hatayı örtmek için. Tamam mı? Sen çünkü bir anne olan bir kadına böyle anne olunmaz vesaire deyip ay benim de annelik travmam var diyemezsin bana göre. Bu senin savunman olamaz. Olabilir senin travman. Başka bir yerde anlat bize bunu. Zaten bence de önemli bir hikayedir. Ama burada diyemezsin. Ondan sonra da işte tahrik altındaydım, tehdit edildim gibi şeyler söyledi. Evet bunları yapıldı sana da. Doğru, haklısın ama sen de bunları yaptın. Unutmamamız lazım. Benim de bir canım var. Evet herkesin orada bir canı var. Halk oylamasıyla geldim. Halka zaten anlattım olayları. Travmamı herkes biliyor deyip tekrar ağlamayı. Ben konseydeki Merve'nin tutumunu da beğenmedim. Bak kavgada sen ne yaptıysan tamam mı? Evet yanlış yaptım, ben de üstüne gittim, ha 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 dedim, dalgalar geçtim, anneliğinden dem vurdum, özür dilerim, bu konuda da başka bir travmadan bahsetmem. Bak, bunları diyebilirsin. Ama böyle aynen Murat abinin dediği gibi süt dökmüş kedi gibi bir konseyde gerçekten halkı kucaklayıcı bir konuşma. Diğer tarafta da çok agresif gözüken bir Asena. Halkın gözünde yani şu an bu maç doksan dokuza bir bitti mesela bence. Öyle gözüküyor.
Asena daha doğaldı ama.
Benim gözümde bitmedi ama. Tabii ki Asena haksızdır ama doksan dokuz değildir o benim için. Vurduğu için meşrulaştırmıyorum asla. Çok büyük yanlıştır. Survivor'dan gönderilebilir. Yarın yeni karar alınır, Survivor'dan gider. Gitmesi de çok doğal olabilir. Ama Merve de maalesef burada o böyle konseyde izlediğimiz çok masum kız değil.
Değil.
Ben Murat abiye katılıyorum. Değilsin Merve. Bu görüntülerde değilsin. Yaptıkların ortada, söylediklerin ortada ve ben e, birilerini kandırmasını istemiyorum Merve'nin.
Katılıyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Efendim şöyle, konularımız bugün çok uzun. Sevgili Nefise ile Ertuğ'un bir tartışması var. Tabii ki sevgili Acun abi konseyde Merve'yi Ünlüler takımına aldıktan sonra Ünlüler takımına da sizden biri Gönüllüler takımına geçmek istiyor mu diye soruyor. O anda Nefise ile takım arkadaşları arasında belli başlı mücadeleler var. Bugün programımız uzun olacak ama şimdi kısa bir reklam arasına gidiyoruz efendim.
Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. İzin verirseniz ben de kısaca bir bu durumu değerlendirmek istiyorum.
Evet, ben merak ediyorum.
Şimdi öncelikli olarak Kardelen'le ilgili şunu söyleyeceğim. Birincisi sevgili Kardelen'in neden bir hata yaptıktan sonra bu olayın bu kadar çok peşinde olmasını açıkçası ben anlamlandıramadım. Yani zaten bir hata yapmışsın, cezayı almışsın. Bir şekilde seni şikayet ettiğini düşündüğün arkadaşlarınla zaten birlikte hareket etmiyorsun. Çok içeriden vurulma gibi bir durumun da yok. Hadi bir kere sordun, iki kere sordun. Kardelen'de bir hırs var, diyor ki kim benim ismimi verdi, kim benim ismimi verdi, kim benim ismimi... Ya Kardelen almışsın cezayı da iş bitmiş zaten, bu kadar çok olayı köpürtmenin bir alemi yoktu diyorum. Kardelen için bunu söyleyebilirim. Sevgili Asena için şunu söyleyeceğim. Asena tahriye, tahriye uğramış olabilir Merve tarafından ama kendisi de ciddi derecede Merve'yi tahrik ediyor. O da üstüne gidiyor, salvolar yapıyor, işte seni şöyle bitireceğim, böyle bitireceğim diyor. Gece ateş başındaki görüntülerde yine gidiyor kızın üstüne yürüyor, yürüyor. Merve'nin tepkileri normal mi? Değil. Şimdi karakter olarak analiz yaparsak birisi daha açık kart oynayan, birisi daha kapalı oynayan yarışmacılar. Merve hani ne yaptığını tam belli etmiyor, sonradan anlıyorsun Merve'nin ne yapmak istediğini. Asena daha açık oynuyor ama her ne olursa olsun bir yarışmacı ne kadar tahrik ederse etsin, biz geçen sene All Star'da da gördük, ondan önceki senelerde de sen sinirlerine hakim olmak zorundasın. Bu iki iki dört yani geldi bana ha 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 dedi, o zaman ben onu saçından tutayım çekeyim. Geldi bana güldü, onu yapayım. Senin üstüne bu planlar yapılmış da olabilir. Eyvallah, bir şey söylemiyorum. İhsan güzel bir nokta yakalamış. Merve müdahale olduktan sonra normalde gülüyor yani. Ah şimdi istediğimi elde ettim gibi bir tavrı var. Evet ama bu sevgili Asena'nın yaptığı şeyi meşrulaştırmıyor. Yani biz bir kere bunu en başta kabul etmemiz lazım. Ve sevgili Asena'nın yine konseyde yani Acun abi ısrarla ya bak sen yaptığın hatanın farkında mısın noktasında soru sormasına rağmen Asena zorla o yola gelmek istiyor yani. Gelmek istemiyor. O diyor ki bir daha böyle bir pozisyon olsa ben bir daha Merve'yi alacağım. Bir daha çekeceğim saçını, bir daha bırakacağım. Olmaz. Yani e, açıkçası ben hiçbir yarışmacıya bu davranışı yakıştıramıyorum. Bu biraz şeye benziyor. Deveye sormuşlar boynu neden eğri ki? Nerem doğru demiş. İçerideki yarışmacılar maşallah Jurassic Park gibi içerisi şu anda. Yani hani Jurassic Park'ın bir tane sahnesi vardı ya. Şey, e, ilk daha bu birinci Jurassic Park'ta böyle ineği bırakıyorlardı.
Deveden de farklı diyorsun yani. Daha eğriler.
Bakın şimdi ne olacak diye bir, yani otuz saniye içerisinde yok oluyordu inek böyle. Bütün dinozorlar oradan geliyor, birbirini parçalamaya çalışıyor. Sonuç itibariyle annelik mevzusuna Asena takılıyor. Merve oradan bir vuruş yapıyor ama sadece söylediği yine bir laf yani hani o lafın üstüne o kadar odaklı bir şekilde geliyor ki Asena ve gündüzki oyunda da bunu yapacağını söylüyor. Planlıyor. Yani neden ısrarla hem de planlayarak bir an bile şunu düşünmüyor musun? Ya ben bunu yaparsam diskalifiye olabilirim.
Bu ihtimali göz önünde bulundurup bunu yapmaman lazım. O sana orada bir laf mı söyledi? Eyvallah dersin, dönersin sırtını gidersin. O söylediğiyle kalır abi. Biz de burada çıkarız deriz ki bak Merve seni tahrik etti ama helal olsun Asena. Sen hiçbir şey yapmadan burada bu duruşu gösterebildin.
Saygı.
O yüzden oyuna gelmemek lazım. Bütün yarışmacılar birbirini Survivor'da oyuna getirmeye çalışıyor. Bizim bu ilk gördüğümüz tahrik değil. Bundan sonra göreceğimiz son tahrik değil.
Son değil.
Asena da bence bu arada Merve'yi yine tahrik ediyor. Tek taraflı bir tahrik de yok yani. Yine karşılıklı bir tahrik var orada.
Ya bir, şey- biri senin kafana matara atarım falan gibi bir şey sana dese yani ne dersin, ne yaparsın? Yani karşılıklı tahrik çok doğru bence.
Yani ha e, kesinlikle ve burada şöyle bir hani işin sonucuna bakalım. Gönüllüler takımı darmaduman oldu.
Evet, gerçekten öyle.
Yani gönüllüler takımı darmaduman oldu. Bu iş en başta soruyorum. Kardelen sana mı yaradı? altıda bir yapmışsın. Karşı tarafa iki tane güçlü rakip birden gelmiş oldu. Hem Merve ile mücadele edeceksin, hem Nefise ile mücadele edeceksin. İşin çok zor.
Zeynep de iyi.
Zeynep de iyi, diğer yarışmacılar da iyi.
Cansu da iyi.
Yani kendi takımınızın
Hem iyiler hem dinlenecekler. Yani onlar rotasyonlu oynayacaklar. Gerçekten Elanur hadi performans olarak düşük. Orada neredeyse tek başına kalıyor Kardelen yani.
kendi takımının içine bombayı çektiler, pimi çektiler, attılar ve bütün yarışmacılar darmaduman oldu. Bırakan Senem de iyi yarışmacıydı. Onun da performansı kötü değildi. Gerçekten zorluyordu rakiplerini. Senem bıraktı. Merve karşı takıma geçti. E siz de zaten demoralize oldunuz. Bu oyunda şimdi net bir şekilde belli oluyor. Bu kavgadan çıkan hangi takım oyuna hırsla mücadeleyle gelir? Bak kırmızı takım bugün hoş geldin Merve, hoş geldin Merve diye tezahürat yapıyor. Merve de onlara oley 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 çekiyor. Yani o yüzden gönüllülere bu hiç yaramadı. Çok da iyi gidiyorlardı. Neden böyle bir şekilde davranış içerisine girdiler? Çok üzüldüm diyorum ben de. Ve dönüyoruz efendim.